Hayat ve Eğitim kanalının değerli izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Ünlü T R T sanatçısından acı haber. Yılmaz Yüksel'in ölüm haberini sosyal medya hesabından duyuran T R T Genel Müdürü Mehmet Zahid Sobacı paylaşımında T R T ailesinin değerli isimlerinden bestekar ve Udi Yılmaz Yüksel'in vefatını üzüntüyle öğrendim haberi var. Ve şöyle diyor: Yılmaz Yüksel'in ölüm haberini sosyal medya hesabından duyuran T R T Genel Müdürü Mehmet Zahid Sobacı paylaşımında T R T ailesinin değerli isimlerinden bestekar ve Udi Yılmaz Yüksel'in vefatını üzüntüyle öğrendim. Uzun yıllar T R T İzmir Radyosu'nda ud sanatçısı, koro şefi ve yöneticisi olarak devir yapmıştı. Merhuma Allah'tan rahmet, ailesi ve sevenlerine başsağlığı diliyorum ifadelerini kullandı. Bizler de kanalımız olarak Allah'tan rahmet diliyor ve kalanlara da başsağlığı diliyoruz. Hoşça kalın, saygılarımızla.